Arkadaşlar selamünaleyküm. Sizlere kötü komşulardan kurtulmak için güzel bir dua öğretmek istiyorum. Size zarar veren, kötülüğünüzü isteyen, arkanızdan iş çeviren, kuyunuzu kazan, sağa sola sizin hakkınızda iftira eden, adınızı kötüye çıkarmaya çalışan, size bir şekilde zulmeden kötü insanlar var etrafımızda. Allah Teala böylesi insanlardan bizleri muhafaza eylesin İnşallah. Ama dünya imtihan dünyası tabii olabiliyor. Bazen bakıyorsun adam sürekli size, yani kardeşlerimiz çok söylüyor, bana eziyet ediyor hocam diyor. Veya birisi var hocam falan diyor, devamlı benim gıybetimi yapıyor diyor. Devamlı işte çevreyi kirletiyor hocam. Kapının önünden çeri çöpü topluyor, benim kapımın önüne atıyor diyor falan. Ya huzurumuzu kaçırdı, kavgasından, gürültüsünden bıktık, usandık diyor. Uyarıyorsun, söylüyorsun ya komşu yapma, etme falan. Yok, adam dinlemiyor. Hasetlik ediyor. Ondan sonra üzerinize veya sizin balkonlara, sizin camlara doğru halıyı, kilimi, sofra bezini, ne Allah ne verdiyse silkeliyor falan. Evinizi kirletiyor. Sürekli size iş çıkarıyor. Bu tarz kötü komşulardan adam da bir yerden sonra diyor ki ya kardeşim bıktım diyor ya, bu nedir yani? Söz de geçiremiyorsun, adam laftan anlamıyor çünkü. Kavga etmen lazım. O da kötü bir şey. Sana yakışmaz. Kötü olmak sana yakışmaz. Yoksa <laughs> zor bir şey değil yani. Kavga ama çözüm değil. Onun için ben size çok güzel bir dua ile geldim kardeşler. Bu dua o kadar etkili. Bakın bu dersimizin duası. O kadar etkili, o kadar güzel bir dua ki yani okumaya başlar başlamaz etkisini hissedeceksiniz. Değerli kardeşlerim, duanın çok önemli püf noktaları var. Onun için dersi, duayı sonuna kadar dinleyin, not alın inşallah. Özellikle kanalımıza abone olarak bize destek verip sesimizin daha çok kardeşimize ulaşması için videoyu beğenen elleriniz cennet yüzü görsün inşallah. Kabe'ye değsin inşallah. Ya gelelim kardeşler konumuza. Şimdi kısa zamanda kötü komşulardan kurtulmak için sevgili dostlar her gün 99 defa, bak benim tesbih 33'lük. Bir döndüm 33, bir tur daha döndüm 66, bir tur daha 99. Ne okuyacağız 99 defa? Hasbunallahu ve ni'mel vekil. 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 Bunu arkadaşlar 99 defa okuyoruz.
Dua bittikten sonra 99'da bitirince 100.'ye Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'men nasir deyip sonra içinizden dua edin. Ya Rabbi bu kötü insanları sen ıslah eyle. Ya Rabbi sen bizi bunlardan muhafaza eyle. Ya Rabbi ben bunları sana havale ettim derseniz arkadaşlar o komşu var ya, kısa zaman içinde öyle bir hal gelir ki başına gerçekten yani bir dank eder kafa. Anladın mı? Bu nasıl olur onu Allah bilir. Bu çeşit çeşit olabilir. Ben şimdi örnek verip böyle şey yapmayayım yani. Ortalığı karar vermeyeyim, velveleye vermeyeyim ortalığı ama yani öyle bir dank eder ki bu o kötü komşu, o zalim insan şaşırır kalırsın. Hani yerle yeksan oldu derler ya, nereye gitti, ne duruma düştü? Ya sen bile şaşırırsın ya. Etkisi o kadar büyük. Tesiri o kadar fazla. Ha, gönül arzu eder ki, tekrar söylüyorum, kimseye bir şey olmasın. Kavga, gürültü, bunlar beddua, hoş şeyler değil. Ama bazen adamın canına o kadar tak ediyor ki hocam. Muhtemelen bu duayı arayanlar da zaten böyle kardeşlerimdir. Yani Allah'tan yardım istemekten başka, o insanları Allah'a havale etmekten başka bir çare bulamıyorsun. Bakın şimdi bir dua daha söyleyeceğim. Az önce okuduğum Hasbünallah duasını okursanız o zaman daha çok, yani ikisini beraber okursanız daha çok etkili olur yani. Nasıl olur? Çamaşır suyu <laughs> beraber okursan ne olur biliyor musun? Tuz ruhu olur yani. Günde 75 defa, rakamlar önemli burada arkadaşlar. Ya Muntakim ya Allah, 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 Ya Muntakim ya Allah. 75 defa okuyup ardından da Ya Zel Celali vel İkram derseniz, kötülük gördüğünüz kişilerin isimlerini sonra zikrederseniz, Ya Rabbi şu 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 insanlardan beni muhafaza eyle derseniz, Yüce Yaradan onlara en kısa zamanda hak ettikleri cezayı verir kardeşler. Arkadaşlar bakın, bu verdiğim manevi dua terkibidir. Bunu uygulayın. Aradan bir zaman geçer, bakarsın ki ana kötü komşu taşınıyor. Kapının önüne bir şey yaklaşmış. Evden eve nakliyat.
Baktın ki senin camın oradan şey çıkıyor yukarı doğru. Ne o? Üst katın balkonda geliyor ya eşyaları indirmeye. Asansör. Bzzz, bakarsın ki koltuklar moltuklar aşağı doğru iniyor. Sonra sen de oradan güle güle canım, güle güle <laughs> diye camdan son bir veda şarkısı gönderirsin ona. Tövbe neuzubillah. Evet. Şimdi bir de kömürle alakalı bir uygulama var. Duydunuz mu? Yani onu da söyleyeyim, yapabilirsiniz yani. Bunların hepsi ayrı terkiplerdir. Biraz kömür tozu alıp niyet edip üzerine 161 defa Ya mani'u, Ya Allah, Ya mani'u, Ya Allah okuruz. Sonra beynehuma berzahun la yebgiyan ayetini 7 defa okuruz. Sonra 3 kez Ya Rabbi engelle, Ya Rabbi engelle, Ya Rabbi engelle deriz. Niyet edip o kömürü ilgili kişilerin geçti. Ya adamın kapısının önüne atmayın ama o adamın böyle kapının oralara, asfalt tarafına falan, evi yolu kirletmeyecek yere böyle basacağı, geçeceği yerlere serpin. Evinize gelmesini istemediğiniz insanlar için de bunu yapabilirsiniz. Hangi insan olursa olsun haksızca beddua eder ya da onu zor durumda düşmesi için yalvarır, dua eder, kimseye zarar olmayan birinin kötülüğünü isteyecek şekilde hareket edersek o insan için yapmak istediklerinizin bir bumerang gibi, bumerang mıydı, bumerang mıydı, neydi onun doğru şeyi? Dolaşıp dönüp sizin başınıza geleceğini asla unutmayın. Bak, böyle bir istekte bulunduysanız mutlaka tevbe edin, Allah'tan af dileyin kardeşler. Size bu söylediğim duayı la hasbunallah ve ni'mel vekil duası bizim Şefik yaptı. O da komşudan çok rahatsızdı. Ses yapıyor diye Şefik. Aslında çok ses de yapmıyor çocuk ama hep şikayet ediyorlar. Devamlı kapısına geliyorlardı. Dedim oğlum oku bunu. Taşınmış. <laughs> Bay bay yapmış arkasından komşunun. Evet. Şimdi şöyle bir dua ile inşallah videomuzu bitirelim değerli kardeşler. Aminler, güller, kalpler yorum kısmına artık siz onu biliyorsunuz zaten. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Sana hamd ediyoruz, Resulüne salat ve selam ediyoruz. Ya Rabbi sana yalvarıyoruz, sana dua ediyoruz. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Allah'ım dualarımızı kabul eyle, günahlarımızı affu mağfiret eyle. Ya Rabbi bizi kötü insanlardan, zararlı insanlardan, şeytanlardan, şeytanlaşmış insanlardan, kötü arkadaştan, kötü komşudan sen koru, sen esirge, sen muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Dualarımızı ve amin diyen kardeşlerimin dualarını sen dergah-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle makbul eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed.
Değerli kardeşlerim, yeni bir sohbette görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.